Okuyan goriller.
Hoş geldin Tonay.
Hoş buldum Berkay.
Ne haber?
İyidir, senden ne haber?
İyiyim ben de. Nasıl gidiyor hayat?
İyi gidiyor.
Ha.
Yani iyi be.
<laughs> Tamam canım, sordum bir.
Çok, çok fazla evdeyiz ama iyi.
Bir yargım veya beklentim yok. Çok fazla evdesin demek.
Değil mi?
<laughs> Tamam peki yani şimdi evde olmalı genel gerginliği değil de yani evden çalışma konseptinin çizerlere daha çok vurduğunu varsayaraktan söylüyorum. Evde otururken bir insanın kendi mesaisini belirlemesi çok zor oluyor.
Evet.
Çünkü yani her şeyi yapmak için çok bol vaktim var. O yüzden hiçbir şey yapmak için hiçbir sebebin olmuyor. Yani akşam da yapabilirsin, yarın da yapabilirsin, 3 gün sonra da yapabilirsin. Yani belirli bir hani bir insana şunu yap, şu şekilde yap, şu zamanda yap diyemediği için belli bir kendi mesaisini zorlamak ve iş çıkarmak çok zor oluyor gibi hayal ediyorum.
Evet, evet.
Benim böyle bir derdim, sıkıntım veya bir kendimden beklentim yok da.
Aynen öyle.
Mesela sen işte son 8 ayda kaç ay oldu bilmiyorum da yani korona sürecinde bir şey, yani bir şeyler çıkardığını iddia eder misin?
Edebilirim ama şey
Evet.
yani ve çok sanatsal derdim olan şeyleri yapmadım. Bir şeyler çıkardım ama şey değil. İstediğim şeyler değildi. Zorunlu olduğum şeylerdi.
Tam sakıncası yok.
Evet. Yani şey bir şeyler çıkarmış oldum mesela.
Yani ya zaten zorunluluk tam dediğim şey geliyor işte. Yani kendine bir mesai yani bu saat, evet evet.
Evet, ben zorunluluktan mesai ürettim.
Evet, mesaini üretmişsin ve yapmışsın. Tamam.
Aynen.
Nasıl yaptın?
Zorunda kaldım.
<laughs> Ne?
Ya karantina başladığından beri Mart falan herhalde.
Ha, tamam.
Ben o civar başladım herhalde yani. İlk 3-4 ayında çok verimsizdi.
Hı.
Çünkü o dönem iş almamıştım. Zaten şirketler de muhtemelen iş verebilecek konumda değildi gidişatı görmek açısından.
Ha,
İş almadığım için de zaman yönetimi kötü ve sadece dizi, film ve şey boş işlerle geçti.
tamam.
O dönemde ben kesinlikle sınıfta kaldım yani kendi mesaisini yaratma konusunda.
Ha.
Sonrasında işler böyle gideceği uzun süre anlaşılınca işler tekrar yoluna girdi ve zorunda kaldığım işleri yapmaya devam etmeye başladım. Ve yine evet, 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 profesyonel para kazanmak zorunda olduğum şeyler.
Ama işte, işlediğin şeyler profesyonel, paralı olarak. Hı.
Ve mecburen tabii ki mesaimi yarattım ve işleri rayına sokmaya çalıştım.
Yani evet, birine şey değilim. Akıl verecek konumda değilim çünkü ben başaramadım.
Ama tamam, tamam sen başaramamışsın ama sonuçta bir sonuç çıkmış yani.
Bana zorla başarttırdılar. Evet, şu an sonuç olarak her şeyi mesaisini ayarlayabiliyorum şu an.
Sen bunu bilinçli yapmamış da olsan
Elimde iş olmasa da.
tamam, demek ki yani çok belirgin sınırları olmayan bir iş tanımınız veya bir işiniz yoksa ki bunu çizerlik veya çizerlikle aynı kümede bulunabilecek diğer her şey için de geçerli.
Aynen. Hı hı.
Kendinize mesai yaratabilirseniz, paraya dair bir zorunluluk yaratırsanız bir şeyler illaki çıkarırsınız gibi.
Onu demeyeceğim. Paraya dayalı değil de ucunda bir şey olunca diyeceğim. Çünkü üniversitede yetenek sınavına gireceksen ve aşağı yukarı 6-7 ayın kaldıysa
Hı. Tamam.
evet, yani mesaini yaratmak zorundasın. O zorunluluk oluyor yine. Öküz gibi çizmek zorundasın, affedersin.
Tamam ama o bir şey o zaman bir şey sonra bunu da dahil edeceksen bu lafa
Evet, benim dediğim şu. Bir şeyin zorunluluğu olması lazım. Ucunda olan.
ama yeterli o zaman yani yine de yetenek sınavım var.
Evet.
3 ay sonra, 5 ay sonra ne zamansa.
Aynen. Ha evet, doğru yani.
E tamam bir şey yapamıyorum ama yani.
Evet ve sonuç olarak yine son o hard çalışmayı son 2 aya bırakacaksın yine falan gibi olur, evet.
Tamam. Evet. Evet.
Yine ertele erteleye gider aslında.
Böyle bir şey dedikten sonra dönüşün yok yani.
Doğru. Evet.
Tamam.
Evet. Para ve sözleşme olursa <laughs> belki.
Para sözleşme olursa çok kaçarın kalmayacak. Tamam ama dediğim gibi lafı ağızdan çıktı bir kere.
Evet.
Yetenek sınavına gireceğim 3 ay sonra.
Tamam.
3 ay çok az oldu. 5 ay sonra yetenek sınavına gireceğim.
Yani yine bir 8 ayları falan var galiba da emin değilim.
Kaç? Bir önemi yok yani.
8 ay falan var.
İlk fırsatta bir yetenek sınavına gireceğim.
Üniversiteleri kapalı. Tamam.
Evde oturuyorum tüm gün.
Aynen.
Geçen sene şeyden, liseden mezun olmuşum. Bu sene mezuna kalmışım. Hiçbir işim yok.
Tamam.
Ne yapacağım? Hadi bakalım. Madem böyle laf ettim. Zorunluluğum var. 5 ay sonra, 8 ay sonra sınava gireceğim.
Tamam.
Hı.
Yani kursa da gitmediğini mi varsayıyoruz peki?
Kursa artık zaten gidemiyor olman lazım.
Yok, gidebiliyorsun.
Değil misin?
Evet.
Son durumdan itibaren değil misin?
Böyle son şeyden emin değilim. Bu 2 gün önce, 3 gün önce gelen yasaklardan emin değilim. Ondan öncesinde yasak.
O, yasak olması lazım. Kursa gidemiyorum.
Tam kursa da gidemiyorsun, evdesin.
<laughs> Hadi bakalım aynen.
Ya burada bu arada şey de diyeceğim yani. Hocanın seninle ilgilenmiyor olması da bir sorun.
Kesinlikle sorun.
O WhatsApp grubu kurulacak ve her gün ödev atılacak oraya yani.
Öyle mi?
Tabii canım. Öyle bir şey yapılmıyorsa kursunuzu dikkatli şey yapın ha.
<laughs> Bay bay. Başka tanıdık kurslar, ufak komisyon ücretimizle beraber sizi daha iyi kurslar önerebiliriz.
Bir gözden geçirin. <laughs> Kesinlikle online kurs buluruz hemen.
<laughs> Kesinlikle.
Hadi onu da yok sayıyorum ve işte evde kendimi geliştirmem lazım. Çünkü sınavım var 5 ay sonra diye düşünüyorum.
Evet. Cevabını bulamayacaksın ama evet.
Bence de bulamayacağım.
<laughs>
Çünkü hani üniversitenin artılarını da bulamamış bir insan olarak
Yok bir şey kalmadı.
evet.
Öneri veremedik ya.
Ama kesin hayaliniz vardır. Çalışın.
<laughs> Hiç olmadı.
<laughs>
Tamam olmadı böyle ya.
Evet, olmadı.
Tamam.
Karantina sürecini iyi yönetemeyebilirsiniz. Bence çok üzülmeyin yani o yüzden.
Hayır ben kabul etmiyorum bunu ya.
Niye ya?
Ya eyvallah da yani çok kötü bir bahane değil mi ya?
Bence değil ya.
Yani yaratıcı ya şey yapıyor olman lazım.
Yapmak zorunda değilsin. Zaten yapmak zorunda değilsin ki yani o.
Anatomi falan hani yine şeyden üniversite dönemi şeyini bahsediyorum. Yine anatomi falan zorunluluklardan eski defterine bir şeyler karalıyor olman lazım belli saatlerde.
Ama yani bunun...
Ama o oturup çalışmak dediğin şey işte belki karakter tasarımı bilmem ne diyeceğim çoktur.
Hı.
Yapamamak şu an şu dönemde çok şey gelmiyor bana.
Ne?
Bahane gelmiyor çünkü bu tarz durumlar yaratıcılığı öldürebilen şeyler belli bir dönemliğine. Ama yani yoluna koymak için elinden geleni yap ama bence çok ağlanacak bir durum değil yani.
Ne? Bir şey yapamamak mı?
Evet. Yani zorunluluğun yok çünkü ve o kötü bir durum işte.
E tamam, bu senin kişisel zayıflığını birebir dışa vurmuyor mu ama yani?
Yok ya.
Abi evet, hayır yani olur mu öyle şey? Zaten kendin için yapıyorsun yani. İş düşündüğümden çok apayrı bir yere geldi. O yüzden çok başında söylediğim şeyin tersini söylemiş gibi olacağım ama yani
Tamam ama yani psikolojin de buna el vermiyor.
abi öyle bir şey değil. Sen kedi değilsin, köpek değilsin ya. Bu yapabiliyor.
Değil abi, o iş öyle değil.
Bunu düşünüp altından kalkabilirim ama ben bir şey çizmek istiyorum. O zaman benim her gün bir şey çizmem gerekiyor.
İşte yani kendi isteğin dışında o masanın başına oturmak zorunda kaldığında o iyi sonucu alamıyorsun ve tamamen bırakmak zorunda kalıyorsun bir dönem.
Karantinada veya korona döneminde olmak. Abi sonuç alıyorsun ama sonuç almak iyi ya da kötü sonuç almaktan çok daha yüksek bir şey yani. 5 günde bir sonuç almaktansa, 5 günde bir fena olmayan bir sonuç almaktansa her gün çok kötü sonuç almak çok daha iyi mi değil mi?
Bilemeyeceğim. Ya gerçekten şeyi bilmiyorum yani. Ben 2-3 ay dediğim gibi kötü yönetime hiç iyi bir şey üretemedim.
Tam ayıbı yok. Kesinlikle ayıbı yok bu arada.
Üretemeyebilirsin. Bence işte ayıbı yok ama sen
Ayıbı yok ama bu yapmamak için mazeret olarak kullanılmamalı yani. Yapmak zorundasın.
ama şey işte bahane üretiyorsun diyerek karşılık veriyorsan ayıbı var bunun oluyor.
Bahane üretiyorsun. Bahane üretmenin bir ayıbı yok ama bahane üretiyorsun. Bunun farkına var ve düzelt kendini.
Yani düzeltebiliyorsan
Düzeltmişsin oğlum zaten. Bu nasıl konuşursun ki? 3 ay bunu yapmışım. Şu anda boş geçirmişim diyorsun.
ama elime iş gelmeseydi şu anki durumu hayal edemiyorum.
Evet ama yani bu yapmayacağın anlamına gelmiyor yani.
Emin değilim yani. Evet işte belli bir noktadan sonra raya girerim belki hiç zorunluluğum olmasa da olabilir. Ya da bu süreç tamamen devam ediyor da olabilirdi. Hiç bilmiyorum.
Kabul etmiyorum. Genç çizerlere veya yaşlı çizerlere veya bizimle yaşıt.
Bu konuda bu tarz yaratıcı işler ortaya koyma hevesi olan insanlar şu dönemde nasıllar bize bildirirlerse mutlu olurum.
<laughs> Yani çok kötü. Tamam.
Etkileşim kovaladım.
Şöyle bir şey.
<laughs>
Peki nereden yazacak? Tolunay Keskin'de mi Goril Çizgi Roman mı?
İkisine de yazabilir, nasıl olsa ikimize de ulaşacak mecburen.
İkisini birden yazınız lütfen. Hayır. Tamam kabul. Yani yapamayabilirsin. Ama ve lakin aktif olarak senin zaten ya şöyle bir şey düşündüm.
Tamam. Tamam.
Mesela iş almak üstünde kurulduk yani asıl çözümü bu durumdaki çözümü iş üstünde kurduk ya paralı bir şey.
Tamam.
Tamam. Birisi mesela ben sana mesela atıyorum kim var? Çok abidik gubidik bir çizgi varsa Garfield çizimi istedim senden. Dedim ki sana 300 lira vereceğim ama sulu boya Garfield yap.
Tamam.
Ulan.
Tamam.
Garfield'ı seviyor musun?
Seviyorum.
Lanet olsun olmadı.
Yani sevmediğim bir şeyi mi çizeceğim?
En sevmediğin abidik karakter. Garfield ben çok severim de hani ya orada ya ben senden bir sipariş verdiğimde ve sen bunu zaten Tabii ki de hedefin bu değil. Yani geçiminin en büyük kaynaklarından biri bu senin. Bir çizer olarak, sen derken sen değil genel olarak.
Tamam. Aynen.
Tamam, bu da biz karakteri sevmiyor olabilirsin, nefret ediyor olabilirsin. Yeni tasarımını istemişsindir, yeni tasarımını sevmiyorsundur vs vs vs.
Evet. Tamam.
Sen her halükarda zaten senden beklenen yaratıcılık o son işe, o çıkan işe dair bir yaratıcılık değil. Senin olduğun insana kendine yaptığın yatırıma dair bir yaratıcılık zaten.
Tamam.
Yani ben senden bir Garfield istedim, inanılmaz bir Garfield çizmen çok zor. Garfield'ı çok sevdim, bir kere daha belirtmek isterim de. Anladın mı?
Hı hı.
Zaten hani yaratıcılıklarla böyle kasamazsın gibi bir konsept bence çok absürt. Zaten her zaman ve neredeyse sürekli olarak sipariş üzerine bir şey yapmak üstüne kurulu bir şeyden bahsediyoruz. Para kazanma yönteminden bahsediyoruz.
Bence ucunda para varsa yaratıcılık tetiklenebiliyor ya. Ya şunu diyorum.
<laughs>
Çalışmadın, çalışmadın karantina boyunca. Ya çalışamadın işte neyse. Hadi senin deyimle bahaneni kullandım ve çalışmadın.
Tamam.
Ben şunu demiyorum. Çalışmayı bırak demiyorum. Diyorum ki yani deniyorsun deniyorsun olmuyor. Üretemiyorsun yani.
Tamam.
Denemeye devam et. Tamam da şey demiyorum yani bunun bir ayıbı yok işte.
Bunu bir şey yapmamak için kullanıyorsan var.
Ya dene dene ama işte 6 aydır ortaya bir şey koyamadım. Şimdi tarzın neyse bir illüstrasyon koyamadım.
Tamam.
Tamam bunun ayıbı yok işte diyorum. Psikolojik olarak kendine baskı kurmasına gerek yok.
Ya tamam o zaman mesela şey yapabilirsin ya, atıyorum anladı ben işte ne bileyim popo çizemiyorum deyip o 6 ay kaliteli yaratıcı bir şey dışa vuramadığım noktada her gün 3 tane popo çizsen fena olmaz yani.
E bunu ben de dedim işte.
Kendimi geliştiririm en azından.
Bunu ben de dedim. Ortaya bir şey koyamasan da her gün eskiz atıyor olman lazım diyorum.
Tamam onu diyorum işte yaratıcılık tetiklenmese de aradığımız şey yaratıcılık, aradığımız şey iş zaten yani sonuç.
Tamam ya benim üretim kastım eskizler olmadı işte. Hani şey bir şey iş koy.
Satılası satılası bir şey.
Satılası olabilir. Ne bileyim bir janraya yönelik bir şey olabilir. Hani karakter tasarımı yapamadım işte olmadı. Olabilir. Ama şey değil. Vücut çizmedim hiç. Hiç ellere odaklanmadım değil demek istedim.
İşte bir, tamam tamam
Kesinlikle yani her durum ne olursa olsun belli bir noktada bileğinin çalışıyor olması gerektiğini düşünüyorum yani.
tamam. Fena değil.
Tamam şey o zaman şey oldu. Detayları verdikten sonra aşağı yukarı aynı şeylere geliyor.
Evet, kötü bir yere geldik. Yani şöyle <laughs> bir şey yapamıyorsunuz böyle bir süreçte. En iyi çözüm paralı iş bulmak.
Denenebilir evet.
Bulamıyorsanız da iyisiyle kötüsüyle el mahkum bir şeyler çıkartmak.
Arada ufak bir şey belirteyim. Yani iş bulmakta çok çok zorlanıyorsanız bence iş bulmak için en iyi yer Facebook ya.
Hmm. Ama yabancılar için konuşuyoruz. Türkiye'de böyle bir şey yok.
Tabii evet işte daha önemli değil mi yabancı kaynaktan iş almak?
Daha güzel. Evet ama yani şey gibi düşün yani. Daha genel geçer bir tavsiye olarak veriyorsam bunu, ya benim hani çok oturmuş bir tarzım yoksa veya yabancılara satabilecek bir tarzım yoksa Benim buradaki, ya da Türkiye'deki, Ankara'daki birine satmam daha kolay olur bir şeylerimi.
Ha işte şey onu bence denemeden bilemezsin ya.
Değil mi?
Yani
<laughs> Shopier. Evet evet yani evet.
o ama Shopier'de şey var mı? Bilmiyorum.
Ne?
Senin kaynağı, senin orayı göstermen lazım. Shopier'im bu diye. O öyle bulunabiliyor, değil mi?
Tamam. Ama yine Facebook'ta oraya ulaşamayacaksın.
Facebook'ta işte çok fazla insanın olduğu bir yere atıp grup burada şey işte gruplar var Facebook'ta ve orada işlerinizi paylaşıp şu kadar paraya işte şunu yapıyorum falan tarzı ilanlar açabiliyorsun.
Hı.
Ve çok fazla çok fazla bu işle ilgilenen insanın önüne düşüyor bu post.
Ve paralı iş.
O yüzden diyorum.
Evet, evet.
Sadece seni takip eden değil, seni hiç tanımayan insanların önüne düştüğü için çok yararlı.
Ya evet ama yani daha dediğim gibi yani daha profesyonele daha az yakın bir insan evladıysam işlerimi yabancılara satmam hayli daha zor.
Hı hı, tamam. Tamam.
Orada daha doygun bir piyasa var çünkü.
Doğru. Evet evet.
O yüzden burada birini satman yani burada mesela bir şeyleri satman çok mantıklı.
Evet ben öyle yaptım herhalde.
Daha mantıklı.
Yani ve bu arada yani şunu da söyleyeceğim.
Shopier gibi.
Ne olur fiyat koyarken
Ha.
yani bu işi belli bir seviyede yapan insanları net olarak baz almayın ya.
<laughs> Evet, haddinizi bilip kötü çiziyorsanız <laughs> demezseniz güzel olur.
900 lira diyemezsiniz yani. Hani satabilirsiniz de hala haddiniz değil o.
Evet evet yani evet. Hı.
Tamam.
Güzel yani evet ama aynı zamanda şey de geliyor yani bunun tabii ki çizerlere yönelik bir konuşma oldu başından beri ama aynı zamanda böyle bir şeyin olması için de birilerinin bunları satın alması gerekiyor yani.
Ya evet bizim ülkede işte eksik olan bir şey. Yani biz çok fazla para ödemeyi sevmiyoruz. Gerçi paramız da yok ondandır ülke genel olarak.
Fena değil ama ya çok da.
Ama bu işle ilgilenen belli bir janrada
Heh.
bu işle ilgilenen belli insanlar para ödüyor bu iş için. Seviyorlar.
Abi ödenir ya.
Bu yüzden yani şey işin kalitesiyle orantılı bir fiyat konursa bence herkes belli bir gelir elde edebilir gibi geliyor.
E de ben yani şey konsept çok hoşuma gidiyor benim. Yani çok sevdiğim bir şey var. Atıyorum ya bir şeyin oyun yani modası geçti diyebilirim ama mesela tabii Funko'nun güzelliği, şey popların güzelliği her şeyin pop olması. Mesela bir şey seviyorsun ve onun popu var.
Aynen. Aynen.
Aynı şeyin şeyinin birleşmiş hali bana inanılmaz geliyor. Çok sevdiğim bir karakter var.
Hı hı.
Garfield'ı seviyorum. Başka çizer olarak kimi seviyorum? Kim Garfield? Kimi Garfield çizdiririm? Kimseye Garfield. Kime Garfield çizdiririm ben?
Türk mü yabancı mı arıyoruz?
Türk tanıdık Türk ismi vermiştim ama bilemedim.
Ben Garfield'ı animatik tarzı olan biri olan Utku'ya çizdirebilirim ben.
Ha. Tamam, Utku Dervişoğlu var. Sevdiğim bir çizer var.
Aynen.
Sevdiğim bir karakter olan Garfield var. Utku'nun çizdiği bir Garfield çizimini almak mesela bana inanılmaz büyük bir haz veriyor ya.
Buna diyecek hiçbir şeyim yok yani.
İnanılmaz. Ya o çok iyi bir konsept. Bunun farkına varırsak herkes çok mutlu olacak gibi ya.
Evet, evet. Evet yani şey de olabilir tabii.
Ne?
Alex Ross'tan Garfield görmekte farklı olabilir.
Ya evet, Alex Ross'a Garfield satın alamam Tolunay'cığım yani.
Bilmiyorum.
O yüzden Utku'dan <laughs> böyle bir şey isteyip hocam ne kadar çizersin diye.
Tamam da bu da senin ekonomik durumunu gösteriyor.
<laughs> Ya,
Bana ne? <laughs> Hayır şey diyorum işte. Ondan bile alsan çok yani şey tarzı o değil ya. Ondan bahsediyorum.
evet, o da inanılmaz olacak.
Ondan bile alsan çok haz duyacaksın.
Evet, yatkın olmasına gerek yok tabii ki de yani.
Aynen. Ki bugüne kadar Berkay'ın bu tarz alışverişlerde çok bulunduğunu söyleyebiliriz.
Hangisi?
Çünkü hayır hayır şey diyorum.
Alex Ross oldu.
Belli tarzları olan insanlara belli karakterler çizdirip asman.
Çok güzel değil mi işte? Ya o şey de benim çok hoşuma gidiyor mesela. Ben hani çizimden genel olarak çok haz alıyorum ve bir sevdiğim çizere lan bu şunu iyi çizer ha deyip hakikaten iyi sonuç görmek, evet.
Tamam. Aklında canlandırıp yolluyorsun ve sonuçta aynı seviyede iyi oluyor. Evet.
Ekstra haz geliyor. Sevdiğin karakter, sevdiğin bir şey, sevdiğin çizer ve seni haklı çıkar.
Çizer.
<laughs> Ve senin o evet sen bu işten anlıyorsun bak evet bu karakteri çok sevmişsin ve iyi yorumlamışsın dedirten kişisel haz.
Evet. <laughs> Ben sanattan anlarım.
Değil yani <laughs> kendi seveceğim şeyi kafamda oturtabilmişim de yeterli bir sonuç, onu demeye çalışıyorum.
<laughs> Evet.
Yani o yüzden kendi sevdiğin şeyi çok az bir uğraşla sadece bu işi hakikaten profesyonel olarak yapan birine para verip elde etmek bile insana çok büyük haz veriyor.
Evet ve aslında yani görece bunu çok uygun fiyata da yaptırabiliyorlar. Bu yüzden
Hiç art niyetsiz olduğunu anlar, art niyetsiz değil ya, hoş bir şekilde yaklaşırsan zaten ben buna bu kadar verebilirim, çizer misin acaba ya da sormanın da bir ayıbı yok yani. Hayvan evladı gibi sormuyorsan. Kaç paraya çizersin?
ya evet ki öyle çok insanla karşılaşıldığını düşünürsek.
İki nokta üst üste. Evet yani hoş bir medeniyetle, hoş bir çizere, hoş bir mesaj atarsan muhteşem şey elde edebilirsiniz dediğim gibi.
Evet.
Çizerler de buradan güzel para kazanabilir ve de bu korona sürecinde daha rahat atlatmalarını, <laughs> evet, hayatta kalabilirler ve daha rahat atlatmalarına destek verebiliriz.
Hayatta kalabilirler. <laughs>
Hem maddi hem manevi <laughs> destek vermek isterseniz zavallı çizerlerimize.
Evet. Ki bu dönemde çok üreten insan var.
Instagram var.
Ve şey mesela çok fazla gelir olmayabiliyor insanların. Bence yeni malzemeler almak için falan maddi güç oluşturmak açısından uyguna da çizim yapabilir bazıları. Hepsini şey yapamam, kastedemem ama bazıları ve bence çok güzel işler elde <laughs> edebilirsiniz bu dönem.
Edebilirse yani çok hoş bir şey. Ben çok canavar bir şekilde yapılsın istiyorum. Yani birileri birilerine yaptırınca da çok hoşuma gidiyor yani.
Evet. Ki bu yüzden Çekinlik adlı bir
Çekinli koydu ve evet, korona bizi de vurdu be konuda.
düzenliyordum. Vurdu.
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 İşler kötü falan. <laughs> Yok ya hakikaten evet yani bilmiyorum. Buradan hepimizin güzel çıkması için hepimize keyif verecek şey sanatçılardan iş almaya mı bağladık ya?
Çok kötü bağlamışız ya.
Kötü bağladık.
Biz tam olarak ne konuşacağımızı bilerek oturmadığımız için muhabbetin gidişatını kontrol edemiyoruz.
<laughs> Tamam şöyle yani şöyle evet tamam şöyle diyelim. Evet korona var. <laughs> Korona var.
Korona var.
Evet bu dönemde bir şeyler yapmakta çok zorlanıyor olabilirsiniz.
Ki çoğu kişinin artık şu noktada biraz raya oturduğunu tahmin ediyoruz.
Yani inşallah umarım umarım ama yani Hani maddi derdiniz varsa, bu size kırbaç olacaksa maddi yani profesyonel bir iş bulup ona dair çizim yapmak en kolay cevap.
Evet.
Bunun için de sizin böyle bir derdiniz yoksa ve korona dönemini genel kötü atlatıyorsanız çizerlere iş verircesine komisyon verip çizim alırsanız kendinize de keyif verebilirsiniz.
Ki çizerler de bence muhatap olmak istemeyen çizerler de olabiliyor. Çünkü çok kötü tiplerle karşılaşılabiliyor.
Ya.
Şu noktada bence şey de yapılır işte. Shopier'den açarsınız işte komisyon ilanı.
Ama Shopier'in öyle bir şey yok değil mi? Ana sayfası yok yani.
Evet.
Popüler.
Ama işte şey benden evet.
Ateş emojisine tıklıyorsun ve bir şeyler olmuyor.
<laughs> Benden atıyorum çizim almak istiyorsanız işte Shopier'deki linkten o işte atıyorum şey bir karakter ve arka plan A4 çizim 200 lira atıyorum.
Hmm.
Oradan girip satın alıp yorumlar kısmına şeyine bir şeyine mesaj atarak şu karakteri istiyorum demeniz yeter falan gibi şeyler yapılabilir sanatçılar için.
Evet yani Instagram'dan mesajla uğraşmana gerek yok yani direkt kendi shop yerinden de yazabilirsin.
Yapsınlar yani. Print koysunlar, sticker yapsınlar. Biraz şeyleri varsa, bunları yapabilecek maddi durumları varsa sanatçılar da bunları yapsın ya.
Print şey çözemiyorum ya yani print yani baskı ve baskıdan dijital sanatı çok ısınamadım ben henüz.
Anlıyorum.
Onun arkasında duramayacağım dediğin şeyin ama evet.
Ben duruyorum. Kesinlikle print yapın.
Ama yani şey o değil mi? Yani ona sahip olmanın güzelliği hem sadece senin sahip olman hem de yani sana özel yapılmış olması hem de yani o kağıda yani ya da kağıt başka bir alternatif yok da hani o kağıda verilen ve yüklenen manevi değer değil mi?
Çünkü o
Ona uğraşmış olması yani. Benim o baskıyı almam bana o şey hissiyatını yaratmıyor. O inanılmaz bana keyif veren. Evet.
işte sana tamam tamam sana yaratmıyor.
İşte bunu aldım. Hani o sahip alma şeyini doyurmuyor bende yani.
Sana yaratmıyor ama ben birkaç sevdiğim sanatçının printini alsam çok mutlu olabilirim.
O zaman beklenti çok yüksek olmuyor. Print'in kalitesinin hakikaten yani kağıdın en iyi kağıt, baskısının en iyi kağıt, aletin en iyi alet.
Ya evet direkt kırtasiyeden direkt şey almamak lazım işte. Çıktı alıp sattım.
İşte iş çok zor bir yere geliyor. Dijitalin hani manevi değeri olması için o arkasında çok büyük bir maddi değer gerektiriyor yani. İyi kağıda verilen para, iyi kağıda da işte o gün baktı kaç liraydı seksi dijital baskı.
22 Euro'dan başlıyor.
<laughs> Yani hani nasıl alayım, niye alayım?
<laughs> Ya işte ama seninle konuştuğumuz gibi de yapılabilir yani.
Yapılabilir.
Aşağı yukarı iyi fiyatlı, çok kaliteli kağıt alınıp işte düzgün baskı alan kırtasiyeye gidip al bu kağıdı buna bas diye verilip.
Ama yine de pahalıya geliyor yani.
Evet pahalıya geliyor ve biraz pahalıya satması gerekecek.
İşte yani o yüzden hani o yüzden baskı şey de değil yani. 5 liraya da alamıyorum ki yani.
Ama işte şeyi düşünüyorum. Orijinal işin fiyatına yakın bir fiyat olmuyor ya print. Yani uzak bir ucuzluk oluyor.
Tabii ki de.
Ve yani ben açıkçası hiçbir zaman alamayacağım fiyatta işlerin printini almayı yeğlerim.
Ya evet ama çok yabancılar için konuşuyorsun. Türk yani Yüz yüze gelebileceğin, evet yani İzmir'de yaşıyorsa gelemezsin. Teorik olarak yüz yüze gelebileceğin bir çizerden alabiliyorsan
Tam mesela 20 yaşındayım. Ekonomik özgürlüğüm yok. Ailemden geçiniyorum. Ama şey 200 lira bir çizime veremem şu an ama 15 lira printe 20 lira printe verebilirim.
tamam.
Ve o işin bende olmasını istiyorum. Asmak istiyorum. Çok bayılıyorum o işe falan.
Yani en son ne zaman 20 liraya print sattın?
Olabilir yani. Ben satmıyorum. Yo sattım.
E tamam. Ne zaman sattın lan 20 liraya?
Shopier'e ne kadara koydum? 25'e koydum.
Neyi?
Bütün printlerimi. Mr. Miracle, Cyclops hepsi. Ve o fiyata burada karar verdik.
Abi 20 lira. E tamam 20 lira. <laughs> 25 lira neyse. Evet tamam.
Ya söz veriyorum bana yazan biri olursa 20 liraya yollayacağım ya.
Evet tamam. <laughs> 20 lira. Tolunay Keşkin'den 20 lira imzalı Mr. Miracle printi.
Evet. Derdin bu olsun.
Ya evet neyse yani pahalı geliyor bana print ama evet. Print almanın hiçbir ayıbı yok. Full keyif.
Evet. Yani küçük bir eskizi olursa da kenarında çok mutlu edici olur.
Yani. E tamam aynı şey geliyor işte o kağıda yapılan manevi yatırımı çok arttırıyorsun evet. Ucunda bir şey çizilirse evet kesinlikle.
Çizilmese de olur, imzalı olsun da.
Biraz azaltıyor manevi değerini ama evet.
Ama maddi değerini de azalttığı için sorun olmuyor işte.
Ama yani şöyle yani şey değil işte yani anlıyor musun? Yani zor bunu bu şekilde yani malzeme parasını geçersen senin yaptığın bir çizimin maddi bir sıkıntı şeyi yok.
Tamam ama sen...
Bir değeri yok.
Tamam.
Tabii ki de bunu senin yaptığın kişisel yatırım falan ben derdim şu an full şey onlar o bir çizime bir şeye sahip olmanın güzelliği manevi güzellik.
Evet.
Yani dediğim gibi kalem parasını geçersen hakikaten şeyin bir değeri yok. Yani bir çizim mesela 300 lira istemenin şey bir mantığı yok hani. Mantık yanlış kelime oldu hani ham maddesi var ve bunu bu kadar yapıyoruz gibi hani şey bir işlemi yok.
İşte şey muhabbeti var ya.
30 yıl artı 5 dakika.
Evet evet.
Yani onu demeye çalışmıyorum. Hani <laughs> kötü bir, çirkin bir yere getirmeye çalışmıyorum.
<laughs>
Çizimlere niye bu kadar para istiyorsunuz diye <laughs> sormaya çalıştım. Yani olay <laughs> şey kesinlikle onu demiyorum.
Zaten 10 dakikada çiziyorsun. Hayır 30 artı 10 dakika.
Hani onun değeri zaten maneviyatla geliyor yani. Hani o yüzden hani o kağıdın bana ait olması ve işte ona uğraşılmış olması gibi yerini ona bağlamaya çalışıyorum.
Tamam doğru. Ya şunu diyorum işte bir tamam işte yani çok sevdiğim bir karakter var.
Evet.
Çok sevdiğim bir çizer var ama maddi gücüm buna kesinlikle şey yapmıyor.
Alma o zaman hocam.
Niye almasın abi? O çizimi çok beğenmiş ve onun odasında asılı olmasını çok isteyen insanlar bunu niye almasın?
<laughs> Ya evet işte.
Alsın.
Ya farklı bir manevi değer şeyine göre işte imza ile karşılayamayacağın manevi değer şeyine göre onu demeye çalışıyorum ben.
Evet evet tamam. Onu okeyim.
Ya printin yanında bir şey çizince evet hani yine o kağıda verilen manevi değer ve yine hani onu karşılayabilecek bir şey geliyor.
Evet.
Veya işte dünyanın en iyi çizeri bence dediğin birinden en boktan baskıyı alsan da hoş bir değeri var onun.
Evet.
Ama işte herhangi birinden aldığım herhangi bir dijital baskının onu vermesi çok zor. Manevi keyfi. Benim çünkü maddi bir şey yok.
Ya işte ben o noktada da şey düşünüyorum sanatçılar açısından. Sanki şey yapmasalar daha iyi olur yani. Print yapabilirler tabii de.
Yapsınlar.
Bir işlevi olan bir şey olursa çok daha güzel oluyor. Sticker, şey defter,
Defter, sticker.
Ben rozet falan da falan.
Rozet aynen. Bardak altlığı falan. Yani bir işe yarasın, o zaman daha kıymetli oluyor gerçekten.
Ha. İşte yani ama çünkü orada da o geliyor işte. Kullanıyorsun çünkü.
Ama print de alınıyor.
Daha ne olsun?
Çünkü çerçeveli, yani print çerçevelemek bana çok mantıklı gelmiyor.
<laughs> İşte.
Ama o da çerçevelenip o zaman da çok güzel duruyor sonuç olarak.
Duracaktır, duracaktır.
Yani onun da öyle bir şey göz zevki olduğu için o da öyle bir yanıt vermiş oluyor. Ama evet işlevi olan ürün yaparlarsa bence kesinlikle daha şey olur.
O zaman
Satış açısından en azından sanatçılar için iyi olur.
karantinada boş vakitlerinizde ya Instagram üstünden duyurduğunuz sanatlarınızı ya da kullanışlı ve üstünde sanatlarınızın basılmış olduğu malzemeleri satarsanız herhalde en kolay sonuca ulaşma yönteminiz bu olur. Bir şey üretme şeyinin en kolayı yine
Evet, en azından hani bu işi çok maddi açıdan iyi yapılmayan insanlar için de en azından şey olur.
baştaki gibi paraya bağlayıp bitirelim.
Malzemenizin parası çıkar.
İşte yani aynen.
Bu bence önemli bir şey yani.
Ya fena bir başlangıç değil. İlla ki şeyden başlamaya gerek yok.
Evet.
Yani bu bu kadar satıyormuş, ben daha fazla satmayayım demeye gerek yok. Ben bunu ne kadar satsam ya da bunu ne olarak bir insana ulaştırsam ben haz duyarım bundan, daha iyi bir şey.
Aynen öyle.
Korkunç. Evet, kötü fiyatlara kötü şeyler almayın diye bir kere daha bitirip bu bölümün de sonuna geliyorum.
<laughs>
Okey miyiz?
Evet. Bol ve iyi üretimler diliyoruz.
Aynen, kolay gelsin.